Bizim Jhin fidliyor ama ya. E İlla çıkacak zaten. O da karşı takımda olmaz. Sürekli bizde olur. Anladın mı?
Canlı yıldızların altında daha da güçleniyoruz.
Hep bizde olur. Sen öldün ki. Baksana arkadaş. <laughs> Ya ne kadar güzel ya. Keşke yayını falan izleyen olsa da böyle bir görseler şu hareketleri. Ama Lux'ta da bir salaklık var. Sen o canla mal mısın duruyorsun orada?
Güneş dönene kadar kadar
Ben hatta soloya gideyim.
naipler yaptıklarımızı aşırı buluyor.
Orayı wardladı. Ama eğer dalarsa, bak o adam dalga geçiyor herhalde. Geldim. Geldim abi. Hah, çok güzel.
Bile yetmedi.
İyi kestik ya. Ee, biraz da sen oynayın diyor. Bana bir şey demiyorlar. Şu kontrol totemi alayım bir tane.
Sonsuzluğa giden
Ya Zed'de çok fazla yapacak bir şey yok. Ulti ile adamın skill'lerini falan dodge'lasan yeter işte. Zaten güçlüsün, fazla vuruyorsun. Yani A D C'yi sürekli çıkarıyorsun.
kainatı dinle, gerçeği işit.
Bak onu yememek için şey yaptım. Bunu da yedik. Şöyle kes. Bu kadar basit işte. Minyon al. Gank.
Pislik temizlendi. Canavarı serbest bırakıyorum.
Ha, şöyle de kontrol totemiyle tamam. Kim varmış? Kayn varmış. Şöyle hasarımızı vuralım. Bu adam altı oldu. Bana dener mi? Eşekse dener valla. Hani ben kesemem ama o da beni kesemez.
Artık kutsal gücüm yok.
W deneyecek. Aynen.
Sınırlamalar yok.
O kontrol totemini kesmek isteyecek bir adam. O salak gibi attım ya Q'ları. Şimdi ben burada yapacak pek bir şeyim yok ama lane'de de durmak isterim. Birazcık minyon alayım.
Kimsenin cesaret edemediği yere gidiyor.
Bunun bariyeri gelmiştir herhalde. Bu E'yi yemeye gerek yok ya.
Heh, iyi onu yemedik. E'si geldi şimdi. Oha. O kadar range'im var onun.
Uzayın erişilmemiş noktalarında
Bir Q tutturdum, ben öldüm bu arada. Dener bu manyak. Aslında kesebilir miyim la? Deneyeyim mi? Bak deneyeceğim. Dur.
gelenek zayıfları uyutur.
E gelsin deneyeceğim. Abi ben mükemmelim. Yani çok mükemmel demeyelim de işte. Biraz mütevazi olalım. İyi hareket yaptım ya. Zedik Smurf gibiyim.
Pişmanlık boşuna.
Maşallah. Bir tek Elon düşük sadece. Hangi gelecek? Aynen.
Kopyala. Biz bu galaksiye gereken tek şeyiz.
Biz böyle kaçalım.
Öldüğümüzde
Hmm.
güce sahip olacağız.
Ben böyle durayım. İtem bit- bitirmedim ama en azından gidip gelelim ya.
Bilinmeyen burada.
Valla denemek falan istemiyorum gerçekten. Git şuradan.
Hayatın tadını çıkar.
Ama burada büyük fight dönmüş. Da? <laughs>
Bu kadar zayıf.
Hayır. Heh, tamam iyi. Bize getirme bari adamlar. Oo iyi kestik. Çok iyi kestik. Bana niye vuruyorsun kule?
Kaderini öğreneceğim.
Ben iyi para topladım bu arada.
Huzur dolu bir an.
Ulan kaçıyorum. Yine o ulti yiyorum ya.
Yıldızlara baktığımızda sınır görmüyor.
Döndüğümüzde görülmemiş bir güce sahip.
Böyle dizelim abi. Modifiye yaptık şu an.
Galaksi, zayıfların ihtilafı.
Dünyanın en iyi modifiyesi şu an bu. Bizimkiler fight'talar hala. Bak izle. İstediğim gibi olmadı ama.
Utandın mı? Utanmalısın. Zayıfların
Öf, başları döndü şu an.
gurur.
Öf. Geberiyordum la. W attım. Geri döndüm, ben artık faker'ım arkadaşlar.
Bize kötü diyen naifliğine hayran.
Basit oyun. Peki benim <laughs> basit oyun dedikten sonra böyle şey yapmam bana herhalde sövecek adam. Vallahi sövecek o yemi.
Tadını çıkarın.
Şunu alalım, şunu satalım.
Gerçeği.
Gidelim bakalım neler yapıyoruz. Farmım kötü. Farmım vallahi kötü. İyi, bu da Azonya şeyinde değil.
Evrimle yozlaşmayı karıştırın. Bunu çok
Çok güzel, biz bir Kai'Sa W'su yemezsek eğer ölmeyiz. Vallahi sürekli gidip geliyorum ya.
huzur dolu bir an.
Şimdi biz ne alacağız? Aynen, ben bunu alabilirim. Hmm. Bu yerine şunu alacağım ben.
Canavarı serbest bırakıyorum.
Sol adam bari Mundo itiyordu. Onu engelleyeyim. Şu dalgayı bir, bir göndereyim de. Ejderi alırlar diye düşünüyorum. Bizim şey güçlü. Takım güçlü yani.
Zamanın doldu. Önemli olan tek şey zafer. O da bizim olacak.
Her ihtimale karşı şuraya bir totem atayım da.
Kai'Sa şurada. Nerede? Burada mı? Bak burada bir yerde o Kai'Sa. Öldü o. O W'ye atması bir hataydı. Ha, gitmiş bile. Bir de konuşuyoruz burada. <sighs> Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bir tane izleyici katıldı aramıza sonunda. Yayını benden başka izleyen bir kişi. Geldim. Geldim. Öldü ki o. Bu kadar.
Daha fazlasıyız.
Adam çıktı yayından.
Pişmanlık boşuna.
Oha. Of, ne aldım lan?
Bu galaksiye gerekli
Olax nerede Olax? Gel sen buraya gel. Gel bakayım. Gel bakayım sen buraya. Amına kodum. Vallahi iyi oyundu arkadaşlar ya. Güzeldi yani. Ben bazen saçmaladım falan ama olsun, iyiydi. Zaten şu saatten sonra bitti. Baron aldık. Keşke bana da gelseydi ama. Şunun bence şey çıkması lazım. Rabadon alması falan lazım. Bence yani.
Hiçbir şey bizi gömemez.
Kanka alma. Alma. Ee, bu adam hala Zhonya çıkmıyor. Ben gidip keseyim şunu ya.
Allah yeter artık, ben doydum çünkü.
Bilinmeyen
Adam hiçbir hasar yemedi la.
o
İyi kes. En azından yani oyunun kaderi zaten belli.
gerçek potansiyelini göstereceğiz.
Biz kazandık da. Buralarda bir şey var mı? Yok. Öl. Abi Q gelmemiş. Baron olsaydı zaten o ölmüştü de hani daha fazla vuruyorsun ya. Güçleniyorsun falan. Ben dönmek istiyorum ya. Oyun uzarsa uzasın. Uzamaz da. Şunu aldım. Bir de bir yakut kristal aldım.
İstiyorlarsa seve seve veririz. Karşımda dur.
Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz bu arada. Şimdi yani kesemeyeceğimiz herhalde bir Mundo vardır. O da çok fazla tank diye ya.
Bizi sadece zaman
Tamam gel yardım edeyim. Hatta ben direkt şöyle yapacağım. Bak bu adam burada ya. Geliyorum. Tamam. Sen dal bakayım dal. Dal bakayım sen. Oo, can fulledi. İşte böyle kesilir. Bak, vallahi adam çaldı.
Garipler kurtuluş vaat ediyor.
Adam vallahi çaldı. Buraya gelir mi o?
Bekliyorum. İnşallah burada ward yoktur. Yok, böyle davrandıklarına göre yok.
Evrene ne olduğumuzu hatırlatalım.
Bence burada var. Öyle söyleyeyim.
Her yanımız basit
Ölmedi mi? O bana atlayacak. Menzil olsa atlardı.
Her yerdeyiz.
Tamam, oyunu fazla uzatmaya gerek yok ya. Ben gidip bitireceğim şimdi.
İşte
Vallahi fazla uzatmaya gerek, hiç gerek yok. Onu öyle kestik. Seni de keseriz. Tamam işte bitti.
kısıtlayamaz.
Mid farkı G G. Beni çekecek. Nasıl öldü la o? Öyle direkt. Vur vur.